Netanyahu'nun kendi İsrail içerisinde de bir karşılığı şu son dönemde biraz zor durumda. E, çünkü halk e, ona tepki gösteriyor. E, dolayısıyla o da e, kendisini bir şekilde daha fazla ön plana çıkmak istiyor. Halkıyla bir türlü bağlantı kuramadı.
Hı hı hı.
E, ben Mitsotakis'te de böyle olacağını düşünüyordum ama Mitsotakis'te çok farklı şeyler oldu.
Hı hı.
E, sanki hani seçimlerde Mitsotakis'in kazanamayacağını düşünüyordum. Çünkü halktaki karşılığı Amerikan karşılığı üzerine. Ama baktığımızda onlarda da güvenlik politikalarının öne çıktığını düşünüyorum. Çünkü onlar da kendilerine göre, evet, evet, evet.
Onlar da örnek gösteriyorlar. Cumhur İttifakı'nın Sayın Erdoğan'a örnek alalım diye kendi kamuoyunda e, bu e, çalışmayı gündeme getirdiler.
Şimdi bir de Batı'da şöyle bir şey vardı. Ben e, uzun süredir takip ediyorum. Hani konuşuyoruz da zaten çeşitli kanallarda. E, Financial Times, Economist gibi bir takım e, önemli e, gazeteler, dergiler. E, bunlarda e, sürekli değişiklik olacağı, Sayın Kılıçdaroğlu'nun kazanacağı yönünde yorumlar yapılıyordu. Hatta İsveç'in NATO'ya üyeliği bile bu bağlamda değerlendiriliyordu. Yani orada bir değişim olacak ve bundan sonraki süreçte her şey değişecek. Şimdi bu böyle olmayınca birdenbire artık e, Jeff Flake'ler, Blinken'lar tekrar NATO'da F on altılar gündeme geldi.
Tabii tabii. Yine Stoltenberg düşünsün artık.
Ee, ve
Aa,
Arayı bulmaya çalışan Stoltenberg'e biraz da.
çok farklı şeyler oldu. Bir de bir de şöyle muhalefette, muhalefetlere ben karşı değilim. Her zaman muhalefetler olmalı. Yapıcı bir muhalefet demokrasinin göstergesidir.
Şu muhalefet iktidarı şey yapar.
Ee, yalnız güçlü bir muhalefet, e, güçlü
besler.
Diri tutar.
muhalefet iktidarı da güçlendirir.
Tabii tabii.
Evet, bir ana
Yani e, bu, bu çok
Tabii.
muhalefetin tabii ki güçlü olmasını
önemli.
Gayet tabii.
Ancak burada bir e, burada benim şahsi fikrim tabii ki e, çıkarılan bir otuz dokuz vekil var.
isteriz ama milli milli hislerini kaybetmemiş bir. Tabii.
E, bu vekilin yüzde birin altındaki oylarla seçilen vekiller olduğu ve C H P idaresinde iç memnuniyetsizlikler, yani vekil dağılımında eşit dağılım olmadığı ve daha çok yüzde birin altında kalanlara daha
Evet.
Tamam, C H P listelerinden seçimlere katılan ne hangi partiler onlar?
fazla. Evet, yani bu
Hani madem onlar vekil getirdiler, adlarını biz de analım.
Deva, Deva Gelecek Partisi.
evet
Gelecek
Saadet
yani
Partisi,
Partisi.
evet.
Demokrasi ve Atılım Deva <laughs>
Evet,
Saadet Partisi
Partisi,
Saadet Partisi
var.
Saadet Partisi ve bugün ne karar aldılar?
yüzde evet
Grup kurma kararı da aldılar ya.
Evet.
Bir, bir de Demokrat Parti var.
yüzde birin altındaydı. Yani burada yüzde yirmi beşe, yani hep yüzde yirmi beşi alan bir C H P var.
Tabii tabii.
İYİ Parti'nin işte yüzde on civarlarında, yüzde on, evet.
bir seksen yedi toplam almışlar hocam.
Bir toplam, yani bu, bu çok eleştirildi kendi içerisinde, kendi tabanında.
Dört, dört parti.
E, hatta C H P seçmeninin bir kısmı oy vermeye gitmemiş, e, küsmüşler. Çünkü evet,
Abdüllatif Şener işte.
Abdüllatif Şener de
yani
Sayın Erdoğan'a oy
gitmemiş işte.
<laughs> bu e, bu şeyden dolayı, tablodan dolayı daha doğrusu.
vermiş olabilir istatistiksel olarak. <laughs>
Hatta ben daha önceki yaptığımız programlarda muhalefetin bir türlü lider çıkaramaması, çok geç kalınmasını eleştirmiştim. Çünkü bir siyasal iletişim çalıştığımız için siyasal iletişim gereği liderin hemen çıkması gerekir ki propaganda yapılsın.
Hep söylediniz bunu hocam. Hep şunu dediniz.
Yani bunun kesinlikle
Önce aday sonra diğerleri. Bunlar
Tabii canım.
öyle bence, yani çünkü önce aday çıkması gerekiyor.
tam tersini yaptı.
Önce bir aday çıkacak, kamuoyu nabzı oradan ve sahalara dönülecek.
Tamam.
Şimdi burada bu yapılmadı.
O aday politikaları anlatacak
Bravo.
E, aynen
değil mi hocam?
Tamam da
öyle.
İç politikayı, dış
Yapılması gereken
altılı
politikayı,
odur. Yani
altılı yedili masa niçin kuruldu hocam?
ekonomiyi.
şöyle e, adil adil dövüşte bu gerekir.
Tek varoluş sebebi
Yani iki tarafın, bu bir yarıştır. Lider çıkar ve sahalara akar ve sahalarda halkıyla bütünleşince hem muhalefet hem ana akım iktidar partisi liderler bunu yapmalıdır. Bu yapılmadı. Bu es geçildi. Çok kısa bir zaman kaldı. E, beklediğimiz bir lider olmadı. Yani biz farklı bir isim üzerinde duruyorduk ve orada bir kriz yaşandı. Araya bir deprem girdi falan yani derken seçim e, propagandası çok kısa bir sürede yapıldı ve çok farklı.
Tamam, bu, bu altılı masa
Hemen birdenbire
Ama hocam yirmi, yirmi, e,
çok, altılı masanın varoluş sebebi bir aday çıkartmasıydı değil mi? Asıl varoluş sebebi. Ee, yani
Alptekin Bey, yirmi üç Şubat iki bin yirmi birden beri bu ittifak sürüyor. Yani bu kadar zamanda bir efendim hükümet programı hazırlayıp bir aday çıkarıp onu sahalarda e, anlatsalardı yani bir siyaset olurdu.
ya dalga geçer gibi puntoları çıkardılar.
Ne yaptılar? İşte yaprak salma, nohut dolma, yani bu şekilde işte bir sayfalık şöyle bir A dörde yazıp bir açıklama geliyor. Şimdi
Tamam
yani bir
ne
bir
aday e, çıkmadı yani.
anlıyorsunuz bundan ya?
Bir aday çıkmadı. Herkes bekledi. Ben çok merak ediyordum. Hatta söylemiştim de acaba kim olacak aday diye.
tabii tabii canım, onlar da çok gizemliydi.
Yani gerçekten çok merak ediyorduk yani.
Altılı masada da çok gizemli davranıyordu kazanacak aday kavramı ama.
E, ve öyle olması yani aslında hakikaten şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nu da çok suçlamamak lazım. Çünkü neden? Kendisi hep aday olmak istiyordu aslında. Ve de şunu da şunu da şöyle düşünüyorum ben. yüzde yirmi beşlik bir parti, yani o e, ittifak içerisindeki en güçlü parti.
Hı hı hı.
Dolayısıyla şimdi kendisini aday gösterilmesi doğal ama bugüne kadar baktığımızda bu on üçüncü seçim oldu sanırım, değil mi?
on yedi Sayın Erdoğan'ın kazandığı,
Tabii tabii.
on üç, yani on üç seçim kaybetti.
Kılıçdaroğlu'nun. Evet, Kemal Bey.
Şimdi hal böyleyken yani bence farklı bir adayla yola çıkılması çok daha mantıklı olacaktı eğer bir ittifak varsa.